Merhaba, ben metafizik uzmanı Ali Cihan. Kudret Eli Metafizik ve Parapsikoloji sisteminde görev almaktayım. Bu videonun devamında size parapsikoloji nedir? Parapsikolojinin önemi nedir? Bununla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Parapsikoloji kavramı birçok kişiye yabancı bir kelime olarak gelse de aslında soluduğumuz hava gibi sürekli olarak parapsikolojik tesirlerle beraber yaşamaktayız. Nedir bunlar? İnsan çok boyutlu bir yapıdadır. Sadece fiziksel bedeni yoktur. Aynı zamanda bir enerji bedeni vardır ve insanın enerji bedeni enerji tesirlerinden etkilenmektedir. Bu etkiye açıklık durumu da parapsikolojik tesirlerin aslında hayatımızı nasıl değiştirdiğini bize göstermektedir. Gelişmiş birçok ülke tarafından çok büyük fonlar ayrılan bir konudur parapsikoloji. Dünyada birçok üniversitede kürsüsü bulunmaktadır. E peki neden halk parapsikolojiyi bilmiyor? Ya da niye bazı ülkeler parapsikoloji ile ilgili yeterli bilgiye, deneyime ya da güce sahip değil? Çünkü parapsikoloji de bir silahtır. Toplumları değiştirmeye, dönüştürmeye ya da kontrol altında tutmaya yönelik parapsikolojik çalışmalar bazı okült cemiyetler ya da devletler nezdinde düzenli olarak gerçekleştirilmektedir. Bu nedenle hiç kimse elindeki silahı başka bir ülkeye vermek istemez. Peki bireysel anlamda parapsikolojik farkındalık bize ne kazandırır? Bireysel anlamda parapsikolojik farkındalık sizin yaşadığınız hayatı kontrol etmeniz için bir fırsat verir. Çünkü bu tesirler sizin zihninizi, duygunuzu, fiziksel bedeninizi, enerji bedeninizi ve bütün metafiziksel yapınıza tesir etmektedir. Negatif parapsikolojik çalışmalar bütün bu yapıyı bozmaktadır. Dolayısıyla metafiziksel rahatsızlıklarınızın sonucu olarak hayatınızda bir sürü olumsuzluk yaşarsınız. Hayatınızı değiştirmek istersiniz ama bunu bir türlü başaramazsınız. Çünkü etrafınız bu kötü tesirler nedeniyle çevrilmiş haldedir.
Peki çözüm ne? Çözüm, Kudret Eli Metafizik ve Parapsikoloji sisteminde gerçekleştirdiğimiz şifa çalışmalarımızdır. Size etki eden bütün negatif tesirleri hayatınızdan çıkarıyor. Bozulmuş olan aura ve çakra sisteminizi onarıyor. Daha huzurlu, daha mutlu ve sağlıklı bir hayat yaşamanızı sağlıyoruz. Parapsikolojik farkındalık özgürlüktür. Parapsikolojik farkındalık tekamül edebilmeniz için de olmazsa olmaz bir olgudur. Parapsikolojik farkındalık olmadan yaşamak, camdan bir hapishanenin içinden dünyaya bakmaya çalışmaktır. Bu nedenle şifa çalışmalarımız ve eğitimlerimizle bize başvuran danışanlarımıza ve öğrencilerimize parapsikolojik farkındalığı kazandırmaktayız. Daha detaylı bilgi için iletişim bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Hayırlı günler diliyorum.